Ninjago ikinci sezon sipinjisnun yeni ustaları bölüm 41. Denize saldırı. Toprak. Ha. Su. Benim anladığım şey, Nigel'ın nasıl su güçleri olabilir ki? Nihat teyzem güçlerini kaybetti, kaç Daspera yüzünden güçlerini kaybetti yani. Ben de öyle şaşırıyorum. Aslında bir mantığı var. Element güçleri ustalara sıra sıra veriliyor yani. Ustaların oğla değişen bir şey yani. Yani bir nevi kraliyet, krallık değişimi gibi. He tamam. Sal Loyna canım. Bir şey değil Kayrucuğum. He. Ninja. Bu iyiydi doğrusu. Su güçlerine bayağı bayağı gelişiyorsun. Sağ ol. Yine Spinjitzu tek Spinjitzu gibi zor bir şey yani. Su güç. Bu güçleri iyi niyetimde kullanıyorum. Usta Lloyd arıyor. Ninjalar gizli görev sizi bekliyor yazıyor burada. Nasıl yani? Mesaj mı atmış? Evet. Büyük bir tehdit varmış. Denizlerde sular tehlike altındaymış. Yasa dışı petrol fabrik polisler durdurmaya çalışıyorlar ama durduramadılar. Ve yardım istiyorlar. Hatta ne abi kurtarıyoruz ki? Çevreye zarar verebilir. Ninjago'nun halkının yarısı balıkçılıkta çalışıyor. Bu petrol sızıntısı balıklara zarar verebilir. Ve deniz halkına da. Evet. Umais da bizimle gelecekmiş. Onun da krallığı sonuçta. Hadi gidelim. Balıkları kurtarmamız lazım. Aile Usta Çen'in lokantasına bu yıla 4 yıl sonra 4 hafta sonra acılı balık sushi yarışması var. Ona hazırlanıyorum. Babamla beraber katılacağız. Ninja Loyna ile katılacağız yani. Evet doğru. Hemen Ninja Go! Umay sizden tanışmak onur. Kral Umay. Bir şey değil ninjalar. Çabuk olmamız daha lazım. Her saniyede halkım zehirleniyor. Gidiyoruz. Düşman robotları. Buz. Ateş. İşim bitti. Shintaro'nun eski kralı Kral Kalios. Ha! Ninjalar. Beni babalar anneleri yetmiyor, bir de çocuklarını yolluyorlar. Bu odanın aşağılık bir kral aşağılıyorsunuz. Sizi beceriksiz Robioslar saldırın. Onları lityum metalinden yaptım. Lityum da ne tam olarak? Element güçlerimizi etkileyen ve onların güçlerini ışınla attığımız buzlu enerjileri onlara fırlatabilen bir tür enerji. Ha, saldırın. Ben de deprem.
Kermes bunları halledebilirsin değil mi? Evet. Ya hak! Onları hallet. Robotları etkisiz hale getirin. Deprem! Ha! Bir şey yapmam lazım. Spinjitzu patlamasını denemeliyim. Bunu yapabilirsin. Gerek yok. Bu şeyi su güçlerimle halledebilirim. Ha! Niyata dönüşmem. Yıldırım. Bu ne? Sadece Niyata dönüşmem lazım. Ama bunu dikkatli yapmam lazım. Ha! Nigel'a ne oldu? Nigel, kendine gel. Bu delilik, bu intihardan başka şey değil. Niyato denizle birleşti. Ama bu çok zayıf bir birleşim oldu. Yani yüzde dönüşümü birleşimin %50'siyle birleşti. %100'üyle değil. Galax! Daha takımımı rahat bırak. So! Onu yendim. Çabuk olmamız lazım. Makineleri iptal edin. Ninjago polisi gelsin. Evet. Dönüşsene. Doğru. Şimdi daha iyiyim. Hadi. Gina, aşkım sana bir şey oldu. Tamam Gina, sana bir şey oldu mu? Hayır, iyiyim. Canır. Merak etme. İyi savaştık. Ve onu durdurduk. Usta Wu, siz ve öğrencilerinizi tebrik etmem gerekir. Sayenizde deniz halkının krallığı kurtuldu. Bir şey değil. Yes. Krallığımızda büyük bir onurdu. Deniz halkıyla müttefiklerimizi daha sık korumamız gerekiyor. Merak etmeyin. Eski Shintaro kralı Shintaro hapishanesine geri döndü. Prenses Vanya güvenliği iki katına çıkardı. Artık sizi rahat bırakabilir. Sizin sayenizde petrol ve deniz kurtuldu. Babam benimle gurur duyardı. Evet, haklısınız. Ninjalarınızı tebrik etmem gerekir. Çok iyi öğrenciler yetiştirmişsiniz. Sağ olun. Onları yetiştiren baba aileleri. Onları bir şey daha. Onları Deniz Krallığı'nda büyük bir baloya davet etmek istiyorum. Kara insanlarıyla olan barışımızı barış temsili yani. Haklısınız. Ne yani? Bizi Oplis'e mi davet? Hani deniz şehrine. Evet. Sizi oraya davet ediyorum Stoloid. Siz ve öğrencilerinizi. Ne yani? Deniz şehrine mi gideceğiz? Yaşasın! Oley be! Dünya beleş tatil. Büyük bir onurla davetli olacağız. Haklısın.
Galiba büyük bir ve leziz balık, leziz deniz halkı ürünleri. Ağzım sulanıyor. Pastada bile bu kadar sulanmıyor. Haklı. Sonuçta gizli görev. Sonuçta bir tatil ihtiyacımız var hepimizin son günlerdir. Haklısın Kayru. Biraz antrenman da yapmış oluruz şu acılı sushi yeme antrenmanını. Evet, haklısın. Birazcık kafa dinlemek iyi olacak. Haklısın. Son.